AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Erimli beldesinde bulunan Erimli Ortaokulu'nun yalıtımı ile ilgili talep sonrası girişimlerde bulundu. AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Elazığ'da ilçe ve belde ziyaretlerini sürdürüyor. Bu kapsamda Milletvekili Demirbağ, Arıcak ilçesine bağlı Erimli beldesinde temaslarda bulundu. Beldede davul ve klarnetle karşılanan Milletvekili Demirbağ, ilk olarak Zehra Uğur ve Seyfullah Demir'in düğün törenlerine katılarak genç çifte mutluluklar diledi. AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ daha sonra Erimli Ortaokulu'nda velilerle bir araya geldi.
İlçemiz, kendi köylerimiz netice itibariyle geldik. Erimli'de belediye başkanımızın bir daveti oldu. Geniş çaplı da bir katılım var. Hem düğün hem bir toplantı.
Okulun yalıtım sorunu için Milletvekili Demirbağ taleplerini ileten okul idarecileri ve velilerle buluşan Milletvekili Demirbağ, talebe karşılık olarak girişimlerde bulundu.
İçinde bulunduğumuz okulun bir yalıtımı var. İnşallah TOKİ'ye havale ettik. Buranın bir an önce yalıtımını da bu nasip olursa önümüzdeki hafta ara tatil. Şimdi de görüştük, yapacaklar inşallah. Hanım kardeşlerimiz de veliler netice itibariyle çocukları burada üşümesin diye bir talepleri var. İnşallah onu da yerine getireceğiz. Ondan sonra da hemşerilerimiz kalabalık, onlarla beraber olacağız. Tabii Allah razı olsun. Her geldiğimizde bu ilgi alakayı görüyoruz ama bugün de büyük bir ilgi alakayla karşılaştık. Hepsine teşekkür ediyorum.
Erimli Ortaokulu Müdürü Bahar Gürev'in Milletvekili Demirbağ'a teşekkür etti.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Umarım en kısa zamanda bir sonuç alırız ve öğrencilerimizin bu problemi giderilmiş olur. Nezaketinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Umarım yalıtım bitince açılışa davet ederiz kendisini.
Erimli Belde Belediye Başkanı Cihan Yılmaz, Demirbağ'ın sorunlarıyla ilgilenip kısa sürede çözüme kavuşturduğu için teşekkür etti.
Biz oradan Sayın Vekilimizi aradık bu cuma günü. Sayın Vekilimiz de hemen pazar günü inşallah orada oluruz dedi. Hanım kardeşlerimizle görüşeceğiz. Bu işi en kısa zamanda bitireceğiz. Yani bir gün içinde buraya geldiler. Kendisine çok teşekkür ederiz ilgi ve alakasından dolayı.